Üretimde kullanılan kimyasallar, yani diğer ismiyle pestisit, sebzeden meyveye birçok ürünü zararlı etkenlere karşı korusa da insan sağlığı için büyük bir tehdit oluşturuyor. En çok da çocuklar için. Son yapılan araştırma korkunç tabloyu ortaya koydu. Belli bir yaşa kadar bu maddelere maruz kalan çocuklarda zeka geriliğinden otizme kadar birçok sağlık sorunu tespit edildi. Peki bunun nedeni ne? En çok hangi yaş grubu tehdit altında? Korunmak için neler yapılmalı? Uzmanına soracağız. Çocuk nöroloji uzmanı Doktor Filiz Mıhçı yayın konuğumuz. Filiz Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. Herkese merhaba diyorum. Öncelikle iyi yayınlar dilerim size.
Çok teşekkür ederiz. Evet, pestisit konusuna sonradan vakıf olduk toplumca. Fakat bu konuda ne yapacağımızı da açıkçası çok fazla bilmiyoruz.
Evet.
Sebze ve meyveleri birçok ürünü zararlı etkenlere karşı koruyor. Ama insan sağlığı için de büyük bir tehdit oluşturduğunu biliyoruz. Öncelikle nasıl bir tehditten söz ediyoruz?
Şimdi pestisitler, yani tarım ilaçları günümüzde üretimi arttırmak için kullanılan tarımsal ilaçlar. Bunların kontrollü ve denetimli kullanılması insan sağlığı için çok önemli.
Hı hı.
Özellikle gebelerde, fetüste ve ilk infantil dönem dediğimiz ilk 2 yaşta bunlara olan maruziyet dozuna bağlı olarak çok önemli. Otizm de artık çağımızda oldukça yaygınlaşmış durumda. 36 1'e kadar sıklığı artık artmış durumda ve birçok nedenini bilemiyoruz.
Hı hı.
Genetik, metabolik, immünolojik olabileceği gibi çevresel etkenlerin de etkili olabileceğini düşünüyoruz. Fakat hala birçoğunun nedeni de bilinmiyor. Bu konuyla ilgili birçok çalışma yapılıyor, araştırma yapılıyor. Pestisitler de bu konuda böyle birkaç sinyal veriyor. Fakat bununla ilgili hala kesin bir veri yok. Yapılan çalışmalarda pestisitlerin otizmle olan ilişkisi üzerine birkaç sinyal olmasına rağmen maalesef kesin bir veri hala elimizde bulunmuyor maalesef. Ama bu konuyla ilgili çalışmalar devam ediyor.
Evet. Peki ne yapabiliriz? Yani sebzemizi, meyvemizi aldık. Üzerinde pestisit var mı, yok mu? Yani bunu anlayabilmemiz mümkün değil. Ama nasıl bir önlem alabiliriz?
Evet.
Ne yapabiliriz ki pestisite karşı?
Bunu tabii ki anlayabilmemiz mümkün değil. Mutlaka o kalıntılar az da olsa yaprağında, kökünde bir miktar kalıyor olabilir.
Hı hı.
Bol suyla yıkayacağız. Mümkün mertebe güvenli yerlerden alışveriş yapacağız. Bununla ilgili sertifikasyon olan, daha güvenilir ve bununla ilgili hani merkezlerin olduğu yerlerden alışveriş yapmamız gerekiyor. Bol suyla yıkamamız gerekiyor. Ve özellikle ilaçlamaların olduğu yerlerde çok fazla maruz kalmamamız gerekiyor. Bunların özellikle zaten dozu önemli. Bu besinlerde, tarım ilaçlarında kullanılan dozlar çok çok düşük dozlar ama hala tabii tam kesin çalışmalar bitmemiş bununla ilgili. Elimizde kesin bir veri de yok. En iyisi bununla ilgili insan sağlığı için, çocuklarımızın sağlığı için Temizliğimize, meyvelerimizi, sebzelerimizi çok iyi bol suyla yıkamaya dikkat etmeliyiz.
Peki en çok hangi yaş grubu tehdit altında? Yani belli bir yaşa kadar maruz kalmak tehlikeli dedik ama en çok hangi yaş grubunu tehdit ediyor pestisit?
Evet. Şimdi sinir sistemimizin gelişimi infantil dönem dediğimiz ilk 2 yaşta çok hızlı bir şekilde gelişiyor ve bu sürede çevresel etkenlerden çok çabuk etkileniyorlar.
Hı hı.
Bu yüzden bu organik olmayan tarımsal ya da ilaçlardan, yüksek doz ilaçlardan etkilenen dönem ilk 2 yaş ve anne karnındaki dönem fetüs.
Hı hı.